Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağım. Ee, hadi başlayalım oyunumuza. Arkadaşlar şu an ben mod modunda e, ev yaptım. Yani evde hayatta kalmada değil. Böyle kendime ev, evi yapıp şey yaptım. Şimdi hayatta kalmada oynayacağım. Ama bir dakika. Ben şuradan şu şeyleri bir atayım. Tamam. Bana bir tane yay lazım. Şunlardan bir altmış dört altmış dört daha kaç eder? sekiz e, yüz yirmi sekiz eder. Tamam. E, bir tane elmas kılıç alalım. Tamam. Buna yeter. Hemen şuradan. Amin. Umak. Ya hayır. Seyirci modu değil. Su şunu değil. Macera modu. Macera. Niye uğraşıyorum ki ben? Ana oram kapalıyız. Şey, Survivor değil. Survival. Yes, hayatta kalma. Ama neden bu böyle? Heh. Arkadaşlar hayatta kalmadayız. Benim üstümde hiç set falan var mı? Ay hiçbir şeyim yok. Neyse dur. Hayatta kalmayı açmayacağım bu arada. Pardon. Şeyi açmayacağım. Düşeceğim düşeceğim düşeceğim. Gittik. Yer can gitti. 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 Can. Bakın burada benim setlerim var. Şunları niye ben şuraya koyayım? Tamam. Hemen şunu. Bir.
Dört bir de kılıcı. Evet, bakın arkadaşlar. Zırhım da var. Burada benim yemeklerim de var. Bakın. Aman bir tane ekmeğim var. Neyse olsun. Sıkıntı yok. Dışarıdan biraz şeyler ya arkadaşlar bu arada mesela eve atıyorum, zombiler bastı. Burada ben ölmemek için kendime gizli bir yer yaptım. Bakın. Böyle. Böyle. Ya gir. Heh. Böyle bir yer. Biraz dışarıdan koyun ne keseyim de. Yine koyunlar keseceğim. Evet, filan almam lazım arkadaşlar. Başka, evet işte koyun falan yok mu ya? Aha. İki tane buldum, birini öldür. Öldür. Nereye kaçtın? Gel buraya. Sen, senin ölmen lazım yani. Acaba. Seni de mi öldüreceğim? Arkadaşlar akşam oluyor, eve koşmam lazım. Ev ev ev. Evim nerede orada? Aha. Ne lan? Lav var orada. Allah, hap yuttuk. Şimdi ne yapacağım? Burada. İki tane mi kum var? Hadi be. Allah. Arkadaşlar. Ben nasıl yapacağım şimdi? Biraz şu ekmekten yiyeyim bari. Ekmeğim vardı. Ben burada ekmeğim nerede? Ha? Heh, burada. Şunları da bir Biraz ekmek yemem lazım. Hayır. Arkadaşlar. Bir şey göremiyorum. Zombi filan. Ama benim ya ben acaba hoplayabilir miyim? Allah, kılıç al kılıç. Allah, hap yuttuk. Uyuttuk. Uyuttuk. Ne lan? Abi yürüyün, çok korkunç. Yürü yürü yürü. Korkuyorum şu an. Sığınağıma girmem lazım. Sığınağa gir, sığınağa sığınağa. Sığınağa. Uyumam lazım. Burayı bulamazlar. İnşallah. Sabah mı oldu? Sabah oldu. Neden? Yukarıda diye çıkacağım. Arkadaşlar. Gittim arkadaşlar. Abi ne oluyor ya? Yukarıdan mı geliyor? Ee, ne oluyor burada? Kırs kırs. Yok abi. Burada ben korktum. Normal. Oğlum oh be. Nerede la o? Korkmadan gireceğim lan. Neredesin oğlum sen? Ne oldu lan? Neredesin? Alo. Nereye gitti la bu? Bak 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 bak. Nerede lan sen? Hayırdır Hayırdır? Ne diyor? Allah Allah. Neyse arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadar. Aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.